Ay <laughs> evet. Ben yemeği getireyim mi? Olur kızım, getir. Tamam. Hemen getiriyorum. Ay. Hmm. Acaba yemekte ne yapsam? Ay. Ay göz de var. Bunlar çok kötü yemekler. Hmm, acaba şey ekmek var mı? Yok. Hmm. Bal kabaklı turta mı yapsam? Evet, güzel olur. Hemen yapıyorum. Şöyle. Ay. Şöyle. Böyle. Şöyle şöyle. Tamam. <gasps> Yedim. Ya of. O zaman ne yapacağım? Yumurta yapayım. Evet, tavada yumurta. Tamam. Ee, balık yapayım. Balık kes. Olay yerde kestim. Bunu da yiyeceğim ya aman. Domates. Ay bu ne? Çürük domates. Çok kötü. Ay yumurta yanacak. Tabak var mı burada? Bununla buymuş. Bununla buymuş. Hmm, yeni tarif. Hmm. Tamam, deneyelim bütün tarifleri. Tarif bulduğuma sevindim. Çünkü tarif bilmiyordum. Ha, buradaki mi malzeme? Ha, bana bu lazım. Ay, neyse yerler ya yerler. Patates. Şurada var. Hmm, tamam hadi yerler. Makarna ve kurt. Ay tamam. Ay. Neyse belki yerler ya. Aynen yerler yerler. Ama yemezler ya. Bunlar ne ya? Çok kötü tarifler. Her şeyde kötü şeylerle yapılıyor. Bunlar ne? Ben kendi bildiğim tariflerle yapacağım. Tamam. Ben kendi bildiğim tarifleri yapacağım. Yumurtayı götürelim. Gelsene buraya Nikiş. Geldim, ne oldu? Bunu masaya götür. Götürmüşsün yani elimdeki. Tamam. Anne yumurta geldi. Ay. Pırıl Usta ne güzel şeyler yapıyormuş. Masanı koysak. Ben yiyebilir miyim? Tabii. Al bakalım.
Şimdi yumurta, başka yumurta isteyen var mı? Biraz pişmiş olsun. Aa, bu kadar yeter. Artık ikisi de pişmiş. Şimdi bana bundan lazım. Aa. Ve e, neredeydi o? Burada var mı? Havuç, marul, domates, e, ıspanak, patates. Evet, benim en ustalaştığım yemek bu. Tamam. E, ay. Tamam. Üstüne de evet. Çok güzel oldu. Kardeşim. Efendim. Bak ne yaptım. Yeni ustalaştığım yemeğim. Nasıl? Çok güzel. Onu ben yiyeceğim. Hayır. Ne oldu? Hmm, şey... Ben bu yemek için çok uğraştım. Hmm. Anneme verecektim ben bu yemeği. Annem yiyecekti. <laughs> Ya ne konuşuyorsun ya? <laughs> Anneme vereceğim ben o yemeği bir kere. Tamam tamam anneme ver. Hmm. Bu ne tarif? Ve yine mor tarif be. Makarna yapayım bari ben de. Ne yapayım başka? Ay! O tepedeki geyik mi? Çok korkunç. Kemikleri kalmış. Anne kurtar bizi. Kurtar. Anne. Çocuklar? Çocuklar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne oldu? Anne tepede. Çocuklar. Cadılar Bayramı'nda neden korkuyorsunuz ki? Altı üstü bir tane oraya geyik koymuşlar. Üf tamam anne ya. Sen de almanı kızcığım. Tamam anne. Hadi ben gidiyorum. Ya yine korkunç bir şey görmüşler. Ne oluyor?
Ee, bilmiyorum. Bir şey mi? Mum ya söndü. Ben biraz korkmaya başladım. Allah. Şu an ee, anne. Iş, ışıklar. Anne bu şuna. Yapayım. I. Oh, sonunda mumlar aç açıldı. Oh, tamam. Şükürler olsun. Biraz korkmuştum. Anne ben cadı şuşunu getireceğim. <laughs> Kardeşim. Hayır. Aa, kardeşim. Aa, üzülme. Hmm. Neyse hayır kardeşim. Aman boş ver. Zaten yenisini alacaktık. Yo. İşte alırız alırız. Annem alır bize. Evet alır. Acaba şuna şu ne oluyor? Aa, çok güzel bir şey oldu baksana. Makarna makarna. Bunları hadi anneme verelim ama kapat şunu. Bir şey diyeyim mi? Sana korkunç bir hikaye anlatacağım. Kardeşim. Sana çok korkunç bir hikaye anlatacağım. Sonuçta ben fırınşım. Bildiğim ben böyle hikayeler biliyorum. Ay kardeşim. Ben şimdi sana göstereceğim hazır mısın? Ne oldu kardeşim? Bir şey mi oldu? Sana korkunç bir anımı anlatacağım. Ne anısını anlatacaksın? Ben bir ara bir tane böyle öcü tarafından bayılmıştım. Kardeşim. Evet. Şimdi ben oyun oynuyordum. Sonra bir tane öcü gelmişti. Ve beni bam diye öldürmüştü. Sonra ben uyandım.
Ben de onu yok ettim. Sonra o öldü, bir anda yok oldu. Ben de tabii ki de hiç korkmadım. Ama çok korkunçtu. Ee, şey aslında biraz yani neyse neyse ne işte. Hiç korkmadım. Onu düşünüyorum. Nasıl korkmazsın? Çok korkunç adam. Korkmadım işte. Kork. Korkmayacağım. Kork. Korkmayacağım. Allah, makarna yanıyordu. Ay elim yanıyor. Elim. Aa, aa. Ee, galiba yukarıda. Ee, biz oraya... Anne! Anne! Efendim kızım. Makarna yukarıya atladı. Alır mısın? Alacağım kızım. Ee, sen o zaman benim kafama gel. Al kızım al. Aldım anne. Ay düştüm. İyi misin? İyiyim. Tamam. Ee, ne oluyor? Anne ne oluyor? Kızım bilmiyorum. Ee, kızım. Anne. Anne ne oluyor? Gelin gelin çocuklar. Ben e, tuvalete gidip geliyorum. Tamam Lucy'cim. Neydi ya? Neyse ben tuvalete gideceğim. Hı. Çocuklar ben size şekerleme getireyim. Ya da şekerleme kendi gelir. Nasıl anne şekerleme kendi nasıl gelsin, bir şeyler söyle. Belki gelir kızım, değil mi? Belki. Anne. Nasıl biri?
Gel. Anne tövbe bismillah, ne oluyor? Al şekerlemeyi. Alıyorum. Anne. Kızım elinle fırlatamıyor musun? Oh. Sen uzaklaş. Artık yok. Bak örümcek. Seni elimdeki lollipopla döveceğim, tamam mı? Hatta lollipop değil. Sen kimin sen kimin torununa bulaşıyorsun? Kimin torununa bulaşıyorsun? Ha. Ee, tamam, hiç sorun yok. Ağlama sen de kızım. Ağlama. Yuppi, artık örümcek yok. Yuppi. Anne yemeğimi yermişim benim yaptığım. Makarna mı yaptın kızım? Evet anne, ben makarna yaptım. Hmm, tadayım bakayım. Lucy tuvaletten çık. Tuvaletten çabuk. Tuvaletten mi çıkayım? Tamam. Ah tamam. Ah be. Hı, ne oldu ki? Ah rahatladım. Ay bu üstündeki ne? Ay battaniyeymiş ya. Neyse. Aman ne battaniyeymiş bu da. Ah, ay. Dişlerimi fırçalayayım. Ah tamam. Bu ne? Ay kan. Ay ben bir de duş mu alsam ya? Aynen aynen. Biraz suyu açalım.
Ne güzel bir gün bugün. Parfümümü sıkalım. Sonra ne yapsak? Diş... Ha, yerlerdeki şeyleri toplayalım. İşte ben gideyim. Ne oluyor burada be? Bu ne? Bu ne? O neydi? Aa, yardım edin! Yardım edin! Anam! Aa, yardım edin! Hı, hı. Dur. Çocuklar, iyi misiniz? Anne çok korkunçtu. Çocuklar. Anne o benim gördüğüm öcü. Çocuklar. Çocuklar. Korkmayın, korkmanıza gerek yok. Ben sizi korurum. O öcü. Anne. Bir daha gelsin, ben onu ne yapacağım? Ya sen de Allah aşkına ya. Aynen ya kanka. Aynen kanka. Ne abartıyorsun ya. Oy oy ne demek Allah aşkına ya. Aynen öyle konuşulur mu? Çok yani saçma konuşuyorsun. Yani ne bileyim, korkuyorum, lamba da sallanıyor. Sen lamba san- sallanıyor diye deprem oluyor sanıyorsun değil mi? Evet. Sal Canım lambaya benim kafam değdi, ondan sallanıyor. Deprem olmuyor. Aynen kanka. Tamam. Çocuklar. Oyuncu bir daha gelsin, ben ona ne yapacağım bakayım. Anne öcü orada.
Gel oğlum buraya gel. Bakın anneniz güçlü. Anneniz çok güçlü. Hem de çok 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 güçlü. <gasps> Bak, baksana kadına ya. Çocuklarını nasıl da korudu. Aynen. Ben dünyanın en iyi annesiyim ve çocuklarımı korurum. Çünkü ben Miliyim. Oo, çocukları nasıl da kurtardı. Bak sen şuna. Neyse. Partimize devam edelim. Bir şey diyeceğim. Acaba o kimdi? Yani o acaba o kişi kimdi? Aynen, kimdi ki o? Acaba bir saat o bir kostüm giymiş biri miydi? Öyle kostümler satılıyor mu ki? Bence satılmıyor. Çünkü ben her mağazaya baktım. Sadece böyle şeker kostümü falan filan var. Aynen. Acaba onun altından ne çıkacak? Bilmiyorum. Bir bakalım mı? Olur. Acaba kimdi? Acaba o kim? Bakalım mı? Olur. Anne ben bakayım mı? Anne bu kostüm. Anne. Amca? Aa, e... Hmm. Sen ne, ne? Şimdi benim iyice bir kafam karıştı. Sen ne arıyorsun burada? Yani <laughs> sen ne arıyorsun burada? Ay, içi çok sıcaktı. Neden gel? İyi ki geldin. İyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki. Aynen, iyi ki geldin, iyi ki geldin. Kostümün içi de çok sıcaktı. Şimdi Cadılar Bayramı'ndayız ya, sizi korkutmak istedim. Aklımı çıkardın. Çok korktuk. Işıkları kapatıp açan sen miydin?
Anne çekil, bomba patlıyor. Ee, herkes asansöre, kendini kurtarsın. Herkes kend- hay- hayatını kurtarsın. Kapatın kendinizi. Ben geldim. Asansöre çok git. Bomba patlayacak. Demek sendin. Demek sendin ha? Demek sendin. Hı hı. Bak yürüdü gitti. Demek sendin. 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 Hı hı. Ay kaç kaç kaç, hayatını kurtar, hayatını kurtar. Ben ona göstereceğim. Göstereceğim ben ona. Göstereceğim. Ben onun ağzına. Ben onun ağzına. Bunu ve yürü, yürü paylaş. Bırak beni. Bunu tıkmaz mıyım ben onun ağzına? Değilmişim bir dayı. Amca mıydın, dayı mıydın onu bile unuttum ya. Abim. Al şunu, al, al, al. Ee, aldım. Ağzına sok çabuk onu. Neyse, ben kurtarayım. Neyse. Arkadaşlar sizlere bir şey diyeceğim. Arkadaşlar size şimdi diyeceğim şeyi söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bir yer biliyorum. Orada çok ama çok korkunç kostümler var. Ve onu giyeceğim. Buraya geleceğim. Onları korkutacağım. Şimdi oraya gidelim. Bu arada kapı zili. Kapı zili nerede ya? Neyse. Şunu takalım. Ben senden korkmuyorum. Şimdi. Molly. Molly.
Ne oldu?
Neredeydi o kostümler?
Anne.
Ay senin de sesin habiye değişiyor. Tamam. Teşekkürler. Ne demek? Neyse. Aşağı inelim. O kostümlerin nerede olduğunu biliyor musun abi? Bilmiyorum canım. Ne oldu? Kostüm mü lazım? Hemen verebilirim. Şu palyaço kostümünü alsam yeter benim için. Kıyafet lazım yani sana. Evet abi. Kıyafet lazım bana. Çok teşekkürler abi. Sana ne kadar şey versem, yani sana ne kadar işte anladım anladım anladım. Şimdi böyle yanlarına gideceğim. Aa, şunlar da varmış. Bakalım bakalım nasılmış. Bir de şu üç göz. Aa, korkunç olsun şu palyaço olsun ya. Bu da hepsini üst üste taktım valla. Şu araba da arkadaşlar bizim arabamız. Bu arada hepimiz bu arabayla geldik. Yukarı çıkalım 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 çıkalım. Hı? Zil çaldı, ben açayım. Tamam. Sen burada kal Nick. Tamam. Ben burada bekliyorum seni, tamam mı canım? Tamam. Kim o? Benim. Ee, tamam. Hemen açıyorum kapıyı sana. Benim. Benim. Oyun veya şeker. Ee, galiba rüya görüyorum. Ne oldu canım? Aa, kapat şu kapıyı. Ben açarım. Kapat şu kapıyı, kilitle. Anahtar nerede? Anahtar, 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 anahtar. Anahtar nerede? Ya oradaydı. Anahtar nerede? Ya ben nereden bileyim? O kadarını bilmiyorum. Anahtar, anahtar nerede? Anahtar, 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 anahtar. Anahtar nerede? Anahtar nerede? Anahtar, anahtar. Anahtar üst katta. Şunu kapatsak. Ha, tamam oldu. Hadi biz üst kata gidelim. Tamam. Gidelim biz en iyisi.
Hihi, nasıl da koy, nasıl da onları korkuttum ama. Neyse, onlar boşu boşuna anahtar bekleyecek. Arkadaşlar size ben şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar bugün bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizi çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. Çünkü bugün sizlerle birlikte çok güzel şeyler yaptık. Yani siz olmasaydınız yapamazdım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Ölmeye şeker. Bay bay.